Berna Kanarı.
Emre Kanarı.
Ben 10 yıldır yapıyorum.
Ben de 22 yıldır yapıyorum.
Nihat Yıldız'la çalışmayı düşünüyorduk 2 yıl önce ve bu şekilde hiç kimseye araştırmadan, başkalarıyla çalışmayı düşünmeden direkt Nihat Yıldız'ı aradık. Ve iletişime geçtiğimizde buraya geldiğinde ne kadar doğru bir karar verdiğimizi ve iyi ki hayatımıza dokunmasını istediğimiz kişinin Nihat Yıldız olduğuna karar verdiğimizi anladık.
Kişiye özel salon tasarımında Nihat Yıldız'ı seçmemiz bizi dinliyor, bizi gözlemliyor. Salona geldiğinde bizi çok heyecanlandırmıştı gerçekten. Her tarafı Nihat Yıldız canlandırıyor ve bu konuda eşimle ben çok şanslıyız. Neden çok şanslıyız? Çünkü güçlerimizi Nihat Yıldız'la birleştiriyoruz. Kendisine de teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür